Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoya da hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Topskin'deyiz abi. üç yüz altmış dolarlık bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeliğini burada sizlerle beraber güzel kasalar açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Fakat videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak istiyorsanız şayet açıklamadaki linkten direkt size gelebiliyorsunuz veya topskin nokta net yazabilirsiniz artık nasıl isterseniz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada depozit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz. Kartından C S skinlerine, kriptosunu artık ne arıyorsan bütün yöntemler burada bulunuyor kanka. Ve burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Promosyon kodu bölümünde X M dört kodunu yazarsanız sizlere yüzde kırklık bir ekstra veriyor. Yani diyelim geldin yüz dolar kasa açacaksın örneğin. yüz kırk oluyor. on açacaksın on dört. bin açacaksın örneğin bin dört yüz oluyor. Anasının şey oluyor artık. Herhangi bir üst limit alt sınır yok. İstediğiniz gibi istediğiniz ödeme yönteminde X M dört kodunu kullanıp yüzde kırk ekstraya sahip olabilirsiniz hocam. Bilginiz olsun. Şimdi bugün deneyeceğim şöyle bir kasa var. Limitli seriler kısmında Tokyo kasası abi. yirmi altı dolar değerinde arkadaşlar bu kasa. Ve yüzde yirmi üç ile yani yetmiş yedi ticket üzerine herhangi bir tane karlı item alabiliyorsunuz. Açıkçası hiç denemedik bu geldiğinden beri, bayağıdır burada. Bugün ilk defa sizlerle beraber açacağım. Bakalım ne olacak göreceğiz kanka. Umarım güzel bir şeyler alırız. üç yüz altmış ile başladık. Monetacıyı versen güzel olabilirdi aslında ama burası bilmiyorum. Göreceğiz. yüz dolar vermiş arkadaşlar. Biz verdik yüz otuz. otuzluk bir zarar. Bir daha gönderdik bakalım. İlk elin günahı olmaz. İkincisinden ama olur yani. O yüzden zarar ettirmemesi lazım artık. Bir şeyler var kanka bize. Ee, bir Neon Rider, bir tane de bıçak geldi. Fate güzel. Güzel, bu üç yüz dolar. Az öncekini toparladı. Şu an total dört yüz. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir üç yüz daha gönderelim bakalım. Bu kasa güzelmiş lan. Hiç denemedik. Niye denemedik bilmiyorum. İyi ki de bugün denemişiz. Bir daha attık bakalım. Şu Printstream'e gitsin en azından. Ona gitmedi de bu yüz elli olansa güzel bu arada bu. yüz kırk dolar güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Buradan da profit. Şu an toplamda üç yüz altmışla başladık arkadaşlar. altı yüz otuzdayız. Abi topskin videolarını takip edenler bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor. Yani zor bir şey derken ilk defa bu kadar kolay katladım kanka burada muhtemelen. İlginç. İlginç anasını satayım. O yüzden şu an hiç satasım yok aslında var ya. Şu an video olmasa kapatır giderim bak. Öyleli bir kar oldu yani benim için. Ama dur bakalım. Dur bakalım. Şunları bir satabiliriz belki. Bir tık daha kasayı denemek adına. Şu on üçlük itemi çekelim. Bunu da sizlere hediye edelim arkadaşlar. İtemleri de bu şekilde çekiyorsunuz. Üstündeki get butonuna tıkladıktan sonra alabiliyorsunuz. Burada Türkçe de olabilir sizde kanka. Bu Türkçe ise eğer ki e, al yazıyor işte kanka. Get yani anasını satayım. Ondan sonra on dakika içinde size trade'inizi yolluyor. Settings bölümüne gelip trade linkinizi girmeniz gerekiyor ama öncesinde bilginiz olsun. Onu söylemiş olayım. Bunu da hediye edeceğiz dediğim gibi. Nasıl hediye edeceğiz? Discord'da gelen bu video like atan, abone olan, bildirimleri açan ve yorumlara Discord adını yazan bir kişiye hediye edeceğiz. Oradan her gün böyle on dolar yirmi dolar bir tane item veriyoruz. Gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bilginiz olsun. Bunu beklerken yine devam edeceğiz açmaya. Şu itemleri gönderiyorum kanka. İşime yaramayacak olduğunu düşündüklerime sallıyorum gidiyor. Tamam. yüz on ikimiz var. Şöyle bir beş tane açamayız. Muhtemelen yani dört tane daha açabiliyoruz. Gönderelim bakalım. Tokyo ilginç bir kasaymış ya.
Allah dur bakalım. Dur bakalım. Silk Tiger değil, bir Neon Rider'ımız var. Bir Deagle'ımız var. Ee, en kötü fittir burası. Hatta kar bile olabilir biliyor musunuz? yetmiş sekiz dolar arkadaşlar. Biz buraya ne verdik? dört tanesini daha fazla verdik muhtemelen. üç tanesine yetmiş sekiz vermişiz. yirmi altı kitlemiş bize. Çok da problem değil. Bir üç tane daha gönderdik bakalım. Kanka bir tane daha şöyle renkli bir şeyler pahalı. Abo. Abo. Bu ekrana ben bakmak istemiyorum. Çünkü yirmi dolar bile olabilir. Evet on altı. yirmi bile değil. yirmi bile değil. Evet arkadaşlar. Bahsettiğim şey buydu yani. Katladıktan sonra gideceksiniz aslında. Bu işin raconu budur hocam. beş yüz otuz altıdayız. Şunu da gönderelim. Hatta bunu da gönderelim kanka. doksan, bir doksanımız daha var. Vallahi sırf video için yapıyorum. Normalde yapacağım bir şey değil. Bak net söylüyorum. Kar aldıysanız siz kaçın arkadaşlar. Bakalım. Bakalım kanka. Dur o eldivende lan. Lan o eldivende dur bari. Bunlar ne ya? Bunlar ne oğlum? Püh. Arkadaşlar bu kasanın bence olayı bitti yani. Bu her site için geçerli. Satıp açtığınız sürece zarara bir yerde ulaşacaksınızdır. Bazı kasalar hariç mesela <laughs> bence. Buradaki bu kasalar çok güzel kasalar. Geri kalan bakiyeyi de ben burada yemek istiyorum açıkçası. E gelirse gelir, gelmezse de çok da şeyimizde yani kanka. Zaten alacağımızı aldık şu an arkadaşlar. Ki burada biliyorsunuz girdiğiniz bakiyeyle bile çıksanız yüzde kırklık büyük bir bonus olduğu için e, direkt kârda oluyorsunuz açıkçası. O yüzden alıp gitmek mantıklı oluyor kanka. Buradan bir şey gelmedi sanırsam. Bu kasaları bu arada bilmiyorsanız şöyle göstereyim. İmkansızları deniyorsunuz. Kasanın fiyatı çok ucuz. Bunun olayı da çok fazla açıp bir yerde yüksek ticket'ı denk getirmeye çalışıyorsunuz aslında. Olay bundan ibaret ve bir tane Printstream geldi. otuz dolar, yani şuradaki otuzluk bakiyeyi kurtarmış oldu şu anda. Bundan sonra bir şey verirse işin ekstrası olmuş olacak açıkçası. Bakalım olacak mı göreceğiz. Gelirse bu arada devam ederim. Onu söyleyeyim. Yani buradan biraz daha verirse son bir yüzü daha göndereceğiz muhtemelen. Gönderemiyoruz. Dur, yirmi bir bonusumuz var. Onu bir kullanalım. Ondan sonra geri dönelim hocam oraya. yirmi bir bonus nerede? Nerede? Burada hocam. Sen bizi buradan bir tane Orange set açtırıyorsun. Hızlı açalım şöyle. Ne geldi? dört dolar. Tamam. Kafi. Bu bonuslarda kasa açtıkça birikiyor kanka. Ekstradan böyle bir şeyler alabiliyorsunuz gibi bir durum var. O bir tane daha geldi. Allah Allah. Allah Allah. Bak ananı satayım. İki tane birden geliyor. Arkadaşlar az önce ticketlarımızı harcamışız. Burada geldi. Burada denk geldi kanka. Güzel. Acaba o kasayı açsaydık ne geliyordu onlara? Muhtemelen manyak itemler geliyordu. Bir iki bıçak daha çekerdik ama işte yani o kasayı bu kadar açabilecek misin? Mevzu orada bak mesela. Bundan da önce bir tane yüzlü açtık. O kadar açabilecek misin? Açamayacaksın. Çünkü niye? Kasa yirmi dolar. iki yüz tane açtığını düşün. Anasının şeyi oluyor değil mi? İşte yani öyle bir mantık var. beş yüz altmışa geri getirdim. Yani devam edeceğim dedim ama salalım ya. Vallahi salalım arkadaşlar. Belki bir tane satıp devam ederiz. İtemi bekliyoruz hala. İtem henüz gelmemiş. on dakika içinde gönderiyor seller. O arada bir tık daha devam edebiliriz. Hala kârdayız ne de olsa. Dur bakalım. Hem de size verdiğim sözü tutayım kardeşim. Bizde söz sözdür. Geri dönüşü olmaz. Laf ağızdan bir kere çıkar arkadaşlar değil mi? Gelir mi? Bir M dört gelirse direkt bir bıçak daha vermiş olur site bize. altı yüzün de üstüne atmış olur. Ama olmadı gördüğünüz üzere. Bir tane bile yüz taneden gelmedi. Evet. Bir tane daha gönderdik bakalım. Bu video ilginç bir video oldu. Karma oldu. Yani yine bu batağa düştük kardeşim ya. Bu mining kasaları batağına düşüyoruz arkadaşlar ama ya güzel bir batak bu ya. Kötü bir batak değil. O yüzden çok da gocunmuyorum. Ee, her videoda yer veriyoruz ister istemez. Bir tane daha açtık ve buradan da gelmemesi bir e, geldi tam. Son anda bir tane verdi kardeş. Laf ağzıma geri tıkadı. Tam nokta atışı nasıl oldu bilmiyorum ama oldu bir şekilde. Bakalım ne olacak?
Buradan görecek kardeşim. Bir M dört gelirse beni mutlu eder. Bak net söyleyeyim. E şu anda da mutluyum ama bir M dört daha yani hayır demeyiz ya. yüz elli dolar. Gelir mi? Gelir mi? Gelmez. Tıkalan lazım lafı bir daha yaptık ama da bu sefer arkadaşlar. Dördümüz kaldı son. dört dolara bir yirmi beş daha gönderebiliyoruz ve burada artık videonun sonuna geliyoruz kanka aradan. Aynen öyle. Buradan da gelmedi arkadaşlar. Nope hocam, nope. Evet şöyle gördüğünüz gibi trade'imiz gelmiş. Battle Skirt bir Deagle'mış. Keşke bir tık daha pahalı bir şey çekseydik ama olsun kanka. Sonuç olarak yani. İtem itemdir arkadaşlar. Gelip bunu kazanabilirsiniz. on üç dolar, on üç, on dörde yakın. Şöyle bir en son bakacağım. beş yüz altmış sekizdeyiz. En son otuzu satıp otuzu geri aldık. Hiçbir şey değişmedi bizim için. Ne oluyor kanka? Bir kar hesabı yapacağım şu anda. X M dörtte üç yüz altmış ile başladık değil mi biz? Aynen üç yüz altmışla başladık. iki yüz seksene mi tekabül ediyor? Yok, ne iki yüz sekseni? iki yüz elliye falan tekabül ediyor arkadaşlar. iki yüz elliden biz bugün yaptık beş yüz altmış sekiz dolar, yani iki x. E güzel. Daha ne kanka? Burada alıyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Bu yıllık bu kadar. Takılmak isterseniz biliyorsunuz kod X M dört, link açıklamada, Discord'da açıklamada, gelip katılmayı unutmayın. Bir sonrakinde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam. Hoşçakalın ve bay bay.